Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şükrü Güvenk. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımız güzel ilerlemeye devam ediyor. Ee, sizler sayesinde. Videoya başlamadan önce kanala abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Siz değerli takipçilerimiz, bir önceki videomuzda güzel sayılara yaklaştık. on bin kadar bir kişi izledi. Bu da beni mutlu etti açıkçası. Güzel yorumlar aldık. Sizden ricam arkadaşlar, kanala abone olup beğeni ve yorum yapmanız ki daha çok kişilere hitap edebilelim. Daha kanalımızda birçok böyle eğitici bilgiler, tarımla alakalı videolar gelmeye devam edecek. Hepinizin takipte kalmasını istiyorum. Hayvan videoları, tarım videoları, her türlü videolar var kanalımızda. Yakında hayvan pazarı videoları da gelecek. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bir dana ne kadar yer? Ee, bir diğer birkaç video önce arkadaşlar üç danadan ne kadar para kazandık adlı bir video çekmiştim. O video güzel izlendi. Ve kimileri para kazanmışsın dedi, kimileri kazanmamışsın dedi, kimileri değer dedi, kimileri değmez dedi. Yani herkesin kendi görüş açısı. O hayvanları biz yüz kırk sekiz bin liraya almıştık üç hayvanı. Hani kazanmıyormuş gibi değil de arkadaşlar, o hayvanları yüz kırk sekiz bin liraya almamış olsaydık o para da alır giderdi veya başka bir yere bağlasaydık illa ki o para bozulurdu. Ama büyükbaşa bağladık. Büyükbaşta arkadaşlar e, kumbara misali. Yani yeri geldi kendimiz yemedik, onları yedirdik falan filan derken bizim para dört yüz bin lira oldu kesime kadar. E, dört yüz lirayken kesildi, bir ton et topladı işte. dört yüz bin lira para topladı. Sonradan et tekrar fırladı. üç adet, üç adet dananın yerine altı adet dana alındı. O danaların videosu da var arkadaşlar. Ee, aldığımız hayvanların, onların da videoları var. Onları da izleyebilirsiniz. Ama bugünkü konumuz bir hayvan ne kadar yer. Ben buraya yazmış olduklarım üç hayvanın yedikleriydi. Bunları sizler şimdi bir hayvan kesime kadar ne kadar yem yer onları belirteceğim. Hayvanları aldığımızda yüz seksen iki yüz kilo bandındaydı canlı. Kesime giderken altı yüzü büyük ihtimal biraz geçmişti veya altı yüzlü civarlardaydı. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bizim danalar e, kesime gidesiye seksen beş adet buzağı yemi ve besi yemi yedi. Yani bunun buzağısı ve besisi geliştirme, bitirme yemedi. Buzağı yemi ve geliştirme yemi olarak e, toplam seksen beş adet yem yemişler. Bunlar da hayvan başı e, yirmi sekiz adet yeme tekamül ediyor. Yani bizim hayvanlar on iki ayda yüz seksen kilodan altı yüz kiloya gelesiye kadar yirmi sekiz adet yem yemişler. Sadece fenli yem. Ee, verdiğimiz yem güzel bir marka yemdi arkadaşlar. Ee, daha da kaliteli yemler var mıydı yok muydu onu bilmiyorum. Güzel de bir yem verdik açıkçası. Yani seksen beş adet yem yemiş üç hayvan. Bir tanesi yirmi sekiz adet yem yemiş, öyle söyleyeyim.
Arkadaşlar danalar üç ton kadar arpa yemiş. Yani birer ton arpa yemişler, öyle söyleyeyim sizlere. Her hayvan on iki ayda kesilesiye kadar birer ton arpa yemişler. Bunların fiyatlarını yazmayacağım. Çünkü sadece ne kadar ne yer onları söylüyorum. Bir ton, bir, bir ton daha arpa yiyor. yirmi sekiz çuvalla yem yemişti. Yani yirmi sekiz çarpı elli dediğimiz zaman yaklaşık bin dört yüz kilo kadar yem yemiş. Bir ton kadar arpa yemiş. E, sılaj yemiş arkadaşlar. üçer ton sılaj vermişiz bu hayvanlara biz. Biraz sılajı çok vermişiz. E, sılaj üçer ton sılaj yemişler. Çok da değil aslında. Biraz kaba yemini fazla vermişiz. E, hayvan alırken sizler de hani zamanında ne kadar yer diye belki e, tahmini bir hesap yapıp ona göre deponuza koyursunuz. Ve ona göre hayvan alıp besleyebilirsiniz. Üçer ton da mısır sılajı yemiş. Hayvanlar arkadaşlar yirmi adet mısır flekesi yemiş. Bu mısır flekeleri e, hazır geldi. kırkar kilodan sekiz yüz kilo şey yemişler. Mısır sılajı yemişler arkadaşlar. Şey mısır ezmesi yemişler. sekiz yüz kilo, yani bu arada hayvan başı yaklaşık iki yüz seksen kilo civarında e, mısır ezmesi yemişler hayvanlar kesilesiye kadar. Ama hayvanların mısırı sonlarda verdik arkadaşlar. Başlarda vermedik. Yani hayvanlar aldığımızdan beş altı ay sonra mısır ezmesi yemeye başladılar. Sonra kepek aldık biz bu hayvanlara. Kepeği ilk başlarda verdik büyümesi için. dört yüz kilo da kepek yemişler bunlar. Hayvan başı yani yüz otuz beş yüz kırk kilo kadar kepek yemişler. Yani yaklaşık bu da beşer çuval falan. Kepeğin çuvalı otuz kilo. Beşer çuval olarak da kepek yemişler diyebiliriz. Bu hayvanların bize ikişer bin beşer yüz T L'de vitamin ilaç masrafı olmuş. Ee, yon, yonca da yaklaşık olarak bir buçuk ton da yonca, bir ton da yonca yemişler. Pardon, bir ton. Üçer yüz kilo falan da yonca vermişiz arkadaşlar hayvan başı. Üçer yüz kilodan şimdiki maliyetine göre hesaplayabilirsiniz işte arkadaşlar. Ne kadar alabilirsiniz onları falan yerine yaparsınız. Ee, bir, ve samana gelelim. Saman da arkadaşlar yaklaşık e, birer ton da saman yemiş bu hayvanlar. Birer ton samanın da şimdi fiyatlarını açık yazabilirsiniz. Bu benim sizlere açıklamış olduğum yüz seksen iki yüz kilo bandında almış olduğumuz hayvanların canlı altı yüz altı yüz elli kiloya kadar gelesiye kadar on iki ay boyunca yemiş olduğu yemler. Bir de pamuk küspesi var bunun içinde ayrıca. Yaklaşık yüz elli kilo da pamuk küspesi yedi arkadaşlar. Ben onu diğer videoda da söylemeyi unutmuşum. O diğer hayvanlar pamuk küspesi de yemişti. Yani bunlar. Hayvan başı yüz elli kilo kadar da Pamuk küspesi yediler protein açığını kapatmak için. Hayvanları ilk önce küçük başta ağırlık olarak proteinle besledik. Yoncadır, kepektir, pamuk küspesidir. Böyle şeyler verdik. Besinin sonuna doğru da arpayı arttırdık. Mısır, mısır flekeyi arttırdık. E, yemi biraz arttırdık. Ve kesime gitti. Dediğim gibi sizden e, bir hayvanın bize bu kadar yememiş. E, anlattığım kadarıyla arkadaşlar sizler de eksik yönleri falan varsa görüyorsunuz, söyleyebilirsiniz. Kanala abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepiniz sağlıcakla kalınız.